Sevgili seyirciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Konuğumuz eğitim koçu ATŞAN Sinci. Hoş geldiniz Atşan Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben aslında ilk önce bu işe İngilizce öğretmeni olarak başladım. Ve 32-33 senedir İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Halen şu anda aktif olarak öğretmenim. Bunun yanında eğitim koçuyum. Ve bu işe bir farkındalık yaratmak amacıyla daha çok gönül vererek bu işe başladım.
Çok güzel.
Ünvan alma yolunda da devam ediyorum.
Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz biraz?
Gençlerin potansiyellerinin açığa çıkartmalarına yardımcı olarak ve onların kendi yeteneklerinin farkındalığını yaşamlarına geçirmelerinde yardımcı oluyorum, destek oluyorum.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özelliğiniz nedir?
Benim meslektaşlarımdan ayıran en büyük özelliğim aslında ben aynı zamanda astroloji bilgim, yani bir karma astrolog bilgim olduğu için, karma astroloji bilgim olduğu için daha çok bizim bir hani ata bilincimiz olarak kendimizin bir belirli bir noktada programlandığımız DNA'mız var. Kendimizi programlayan, bizi programlayan bir DNA'mız var. Ve benim bu noktada farklı mesela bir yabancı dil öğrenme bir farklılıktır. Yani farklı bir şey öğrenmeye çalışıyorsunuz ve öğretiyorsunuz bunu. Dolayısıyla farklı düşünceleri, farklı bilgileri yayma konusunda zaten benim bir misyonum var. Yani bu zaten görülen bir şey. Ve bu konudaki olayımı gerek kişiler benden, yani genç ve yetişkinler ve öğrenciler olsun, genç yetişkinler olsun, bu farkındalıklarını kazandırmaya, arttırmaya çalışırken gerekli olan noktada da o karmik tortularını, hani geçmişle ilgili olan sıkıntılarında onlara astrolojik bilgilerimi sunabiliyorum. Ama bunun dışında çok fotoğrafik bir zekam var. Yani bunu koç olarak, zaten bu koç olarak çok önemli olan bir şey. Karşındaki kişiyi etkin dinlemeniz dışında, hani koçluk öğretmenlikten çok farklı. Öğretmenlik sadece eğitim verme ve karşınızda bilgi vermeye geçiyor. Ama koçlukta böyle bir şey yok. Tam tersine onun söylemediği şeyleri duymanız gerekiyor. Ve bu konuda benim sezgilerim çok yüksek. Ve zaten fotoğrafik bir zekamdan dolayı da kişilerin kullanmış olduğu cümleleri, anlatmış olduğu gündemi aynı zamanda anlattığı olayı fotoğraf olarak Yani fotoğrafını çekip kafamda netleştiriyorum. Dolayısıyla karşımdaki kişi bana bir danışanım bir konu için kafasındaki bir şeyi netleştirmek için geldiğinde ya da farkındalık için geldiğinde ben direkt hani o gündemden ayrıldığında onu gündeme tekrar sokabiliyorum. Ya da kafası karışıksa, aslında söylediği şeylerin farkında değilse, hani çözüm kendi, herkesin çözüm kendi çünkü. Koçlukta bu vardır yani. Kişi harekete, eyleme kendisi geçmesi gerekir. Ve o eyleme geçmesi normal, hani geçme durumunda bir yol çizmiş ama geçemiyor bir türlü. Bu durumda onun kullandığı işte o cümleleri, çözümleri ona rahatlıkla yansıtabilme potansiyelim var.
Çok güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan bahsedebilir miyiz biraz?
Geleceğe dair vizyonum daha önce de bahsetmiş olduğum gibi, yani konunun başında bahsetmiş olduğum gibi benim buradaki misyonum farkındalık yaratma misyonumda zaten farklı düşünceleri, ata bilincinin o farklılıklara alışmamış olması, o farklılıkları, gelen farklılıkları kabullenmemiş olma gibi bir karmik bir döngüm var. O yüzden zaten doğuştan gelen bir farklı bilgileri yayma <laughs> özelliğim var. Bu durumda bunun farkındalığı arttırma konusunda gerçekleştirmiş olduğum bu misyonla birlikte hani bir deniz yıldızı hikayesi vardır. Bir sürü deniz yıldızı kıyıya vurmuştur ama bir tanesini bile alıp attığında o denize bu sizin için bir kârdır. Benim vizyonum, yani benim gelecek vizyonumda da gene aynı şekilde bu arada selamlarımı da iletmek isterim. Benim hocam, aynı zamanda çoğu kişinin hocaların hocası olan Oğuzhan Ceyhan, karma astrolog olan Oğuzhan Ceyhan'a da bir sözü vardır. Demiştir ki bize verdiği eğitimde bir insan bir 100 yıl sonra, bir kişinin bir 100 yıl sonra onun isminin anılmadığı noktada, yani sizin isminizin anılmadığı noktada hiç yaşamamış olacaksınız. Yani bir yüzyıl sonra. Ama eğer bir farkındalık ne kadar çok oluşturursanız bir kişide ve ne kadar çok kişi kazandırırsanız o zaman bence <laughs> gerçekten bu yaşamı yaşamış olacaksınız.
Çok doğru bu arada. Peki ATŞAN Hanım, kimler yapmalı bu mesleği?
Bu mesleği Aslında gerçekten kendi yaşamının da farkında olan insanlar yapmalı. Yani bu kendi yaşamının farkında olmak ne demek? Biz insanoğlu hep diyoruz aslında yaşam kısa, yaşam kısa. Ama yaşam kısa dememize rağmen o yaşamın kısa farkında olmadan yaşıyoruz. Anda kalamıyoruz. Zaten ben koçluk yaparken de bunun farkına vardım. Yani o anda o kişiyle birlikte kalabildiğin için, yani koçluk bir de şöyle bir şeydir. Ben hep öyle tanımlamışımdır. Kendi gerçeğini, gündemini yok sayıyorsun ve karşındaki kişinin gündeminde yürürken, onun karanlığında yürürken, tabii bu arada kendi karanlığında kapatıp onun karanlığında, onun gündeminde ya da kargaşasında yürürken aslında onun fenerini açıp o yolu aydınlatmasını bekliyorsun. Ki kesinlikle yönlendirme yok burada. Orada da anda kalmak durumundasın. Ve o anda kalma durumunu yaşamak için de gerçekten hem kişinin kendini çok iyi tanıması lazım. Gerçekten zayıflıklarını çok iyi bilmesi gerekiyor. Kendiyle barışık olması gerekiyor. Ama en önemlisi de yargılamaması gerekiyor. Çünkü gerek eğitim koçu olarak, gerekse hani dediğim gibi o karma astroloji bilgimle karma astrolog olarak gördüğüm ikisinde de aynı şey var. Kesinlikle yargılamayacaksın.
Çok teşekkür ediyorum ATŞAN Hanım. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Fakat yayınımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür
Son olarak seyircilere ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
ederim. Ben seyircilere şu mesajı vermek isterim. Gerçekten anda kalmak için kişinin o iç sesini dinlemesi çok önemli. O iç sesini dinleyebilmek için de çalışmaları kimi zaman, yani o günlük koşturmaların içerisinde kendilerine bir zaman ayırmaları, belki de bu sabahları böyle insanların ya da mesela belki de hani kuşluk vakti dediğimiz zamanlarda belki de o zamanlarda kişinin kendine zaman ayırıp o kimi zaman meditasyon çalışmaları ya da dua çalışmalarında gerçekten o günlük kargaşadan uzaklaşıp kendiyle kalabilecekleri bir süreç yaratmaları çok önemli ve çok değerli.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.